Ramo dizisinin 40. bölümünde neler olacak? Kaptan, Ramo'yu affedecek mi? Ramo'nun başına hangi tehlikeler açılacak? Sibel ile Ramo arasındaki ilişki devam edecek mi? İşte, Şerif'in tuzağına düşen Ramo, gizemli bir şekilde ortadan kaybolur.
Hasan,
Bu durumu Sibel ve ailesiyle paylaşır. Bütün aile Ramo'ya ne olduğunu merak eder. Sibel hemen onu bulmak için harekete geçerken Hasan da Doğu'yu bulmaya çalışır. Kaptan, Ramo'nun cezalandırılması için korkunç bir istekte bulunur. Ramo'yu bulmak için harekete geçmek üzere olan Hasan ve ailesi çok büyük bir tehlike altındadırlar. Sibel ise Ramo'yu bulmak için karşısına dikildiği Mazhar'ın kendisine verdiği cevapla alt üst olur. Bu sırada Ramo ise hayatının en büyük sınavlarından biriyle karşı karşıyadır. Şerif, onun canını yakmak için türlü türlü yollar dener. Ramo'nun dayanma gücünü sınar. Sibel, Ramo'yu bulabilmek için elindeki tüm kozları kullanır ama hiç ihtimal vermediği bir sonuçla karşılaşır.
Hasan,
Sonunda Ramo'nun izini bulmayı başarır.
Hep birlikte
Harekete geçerler.
Ama Şerif de onları beklemektedir.